Selam, hoş geldin. Uzun süre sonra tekrar yeniden karşınızdayım. Uzun zamandır video çekemiyordum çünkü ciddi sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordum. İyileşmem çok uzun sürdü. Hatta hala tam olarak yüzde yüz iyileşmiş durumda değilim. Yüzde yetmiş iyileştim. Ama artık video çekebilecek gücü hissediyorum kendimde. Kanalımı açtıktan kısa süre sonra rahatsızlık geçirmiş olmam da ekstra kanalımın büyümesine engel oldu. Tam kanal yeni yeni tanınmaya başlamışken bir anda bu rahatsızlık dolayısıyla videolar çekememeye başladım. Sadece ses kayıtlarıyla idare etmeye çalıştım ama ses kayıtlarını da belirli bir süre sonra çekememeye başladım. Çünkü ilk başta hastalığımın bu kadar ciddi olacağını düşünmemiştim. Yani rahatsızlığımı kısa süre sonra iyileşirim ve hemen yeniden videolar çekerim diye düşündüm. Fakat işler düşündüğüm gibi gitmedi. Ciddi bir sakatlık geçirdim. İyileşme sürecim çok uzadı ve hala da tam manasıyla iyileşemedim. Fakat eskiye göre çok çok iyiyim. Artık haftalık en az bir video yükleyebilecek konumdayım. Hem sağlık sorunlarım nedeniyle hem de bu sağlık sorunlarımdan dolayı psikolojimin bozulması nedeniyle hiçbir şey yapmak istemiyordu canım ve videoda tabii ki çekemedim, çekebilecek halde de değildim. Artık yeni yeni iyileşmeye başladığım için videolar çekeceğim. Bu böyle kısa bir bilgilendirme videosu gibi olsun. Uzun zamandır buralarda olamama sebebim bu. Uyku videoları, roleplay videolar, daha birçok videolar gelecek kanalda. Şu anda o kadar ara verdim ki aslında videolar hazırdı, yani fikirleri hazırdı. Daha çekmemiştim henüz ama çekeceğim videoları yazmıştım. O da kayboldu yazdığım yazı. Sizden gelen istekleri, yorumları takip ediyordum. Bir liste çıkartmıştım. Fakat şu anda yani eski videolara gidip yeniden onları görmem biraz zamanımı alır, zor olur gibi. Eğer istek videolarınız varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bazı abonelerim video çekmemeye başlayınca abonelikten çıktılar ve üstelik şöyle bir durumda oldu. Yeni video gelmediği için YouTube önermemeye başladı ve Yani ben en son bıraktığım abone sayısıyla neredeyse aynıyım. Çok az kişi geldi. Fakat bunlar benim elimde olan sebepler değildi. Kanalı açtığım kısa süre sonra rahatsızlandım. Ve çok ciddi bir rahatsızlık geçirdiğim için ki bilenler bilir. O zaman da ilk ses kaydı yapıp bilgilendirmiştim. Çünkü sizleri önemsiyorum. Bir anda ortadan kaybolmak istememiştim. Fakat bir anda ortadan kaybolmuş gibi oldum maalesef. Umarım bundan sonra sık sık görüşürüz. Sık sık yeni videolar çekebilirim. Şu anda durumum fena değil. yüzde yetmiş oranında iyileştim. Bu nedenle haftalık en az bir video çekebileceğim. Umarım eskisi kadar videolarımı beğenirsiniz. Eski enerjim olur mu bilmiyorum. Fakat yavaş yavaş enerjimi toplamaya başladım. Sizi de o kötü zamanlarımdaki düşük enerjimle mutsuz etmek istemedim. Bakalım bundan sonra yeni güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Eğer bu videoyu izleyen kişi kanala hala abone değilsen mutlaka kanala abone ol. Bildirimleri aç. Çünkü yeni videolardan haberdar olabilmen için bildirimleri de açman gerekiyor. Sadece abone olmak yeterli olmuyor. Ve videoyu da beğenip bana destek olursanız çok memnun olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.